Evet, e, bam teline basmak. E, bam e, aslında bem kelimesi olarak e, evin üstü, çatı demektir. E, Türkçe'de dam olarak kullanılır. E, bir musiki terimi olarak da kullanılan bam telinin orijinal telaffuzu bem telidir. E, bem aslında e, kanun, tambur gibi e, sazlara takılan teldir. E, bem veya bam e, işte sakalın dudağa en yakın olan kalın teline de denir. E, telli sazların en üstünde bulunduğu ve kalın ses verdiği için de bu tele musikide bam teli denilmiştir. Bunun karşıtı zir, alt. E, zir, alt demek e, in, en ince teli karşılıyor. Yani zirü bem, alt ve üst, ince ve kalın teller. E, eskiler e, en yüksek perdeden name çıkaran e, bam telinin e, sesini bağıran, öfkeyle sesini yükselten kişilerin e, köpürmelerine benzetmişlerdir ve bunun adına e, birinin bam teline basmak veya dokunmak e, diye koymuşlardır. Eğer birisini e, aşırı derecede kızdıracak bir sözü kasten söylüyorsanız işte karşınızdakinin bam teline bastığınızdan hiç şüpheniz olmasın. Çünkü o da e, bam telinden ses verecek, e, hışım ile de kubbeleri çınlatacaktır.